Merhaba, ben Sündüs Cebecioğlu. Hayatımın elli beş yılı okullarda geçti. Bunun ilk on beş yılı öğrenci olarak, kalan kırk yılı ise öğretmen ve yönetici olarak. Güzel okullarda okudum. Beni bugüne yetiştiren çok saygıdeğer öğretmenlerim oldu. Onların öğrettikleriyle de çok iyi okullarda çalıştım. Bu vesileyle tüm bu yıllar içindeki öğretmenlerimi, çalışma arkadaşlarımı ve yöneticilerimi saygı ve sevgiyle anıyor, selamlıyorum. Geçmişe baktığımda bu uzun yolculuğa başladığım ilk yıllardaki okul konseptiyle şimdiki okul konsepti arasında çok büyük bir fark olduğunu ve okulların artık değişip bir işletme haline dönüştüğünü görebiliyorum. Bu dönüşümü son derece normal karşılıyorum ve bugünün koşullarına bakarak da olması gerektiğini savunuyorum. Ama bu dönüşümde okullardaki birimlerin yönetiminde kurumun asıl hedefinin eğitim olduğunu da gözden kaçırmamak gerektiğini savunuyorum. Yaşamımın büyük bir bölümünü eğitim dünyası içinde sürdürürken bir yandan da eğitim dışındaki farklı konularda kendimi geliştirme ve yeni şeyler öğrenme fırsatım oldu. Böylelikle bazı farklı alanların eğitim konusu ile nasıl örtüştüğünü ya da örtüşemediğini, ne tür kolaylıklar ve zorluklar yaşanabileceğini görme fırsatım oldu. bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'nı bitirerek müzik öğretmeni olarak çalışmaya başladım. Önce Darüşşafaka Lisesi, sonrasında Vehbi Koç Vakfı Koç Özel Lisesi ve son olarak da İzmir Özel Türk Koleji olmak üzere üç tane kendi alanında çok bilinen okullarda tecrübelerim oldu. Şu anda bu kurumlarda biriktirdiklerimi inovasyon ve girişimcilik odaklı yeni nesil bir danışmanlık platformu olan Valorem Team'de çalışarak hem paylaşıyor hem de geliştiriyorum. Şimdi bana ayrılmış bu on iki dakikalık sürede eğitim kurumlarının bir işletme haline dönüşürken ön plana çıkmış bölümlerinden iki tanesinin insan kaynakları ve kurumsal iletişim birimlerinin gerekliliğini değerlendirmek istiyorum. Örneklemem gerekirse, öğretmenliğe başladığım Darüşşafaka Lisesi'ne başvuru yaptığımda o zaman okulun en tepesindeki kişi olan okul müdürü ile görüştüm. Yaklaşık yarım saatlik bir sohbetten sonra kendisi işe alındığımı belirtti ve hemen akabinde işlemler başlatıldı. Çok kısa bir süre içinde göreve başladım.
Aradan yıllar geçti. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Koç Özel Lisesi'ne başvurdum. Görüşmeye davet edildim. Önce headmaster olarak anılan okulun Amerikalı müdürü ile doğrudan bir görüşme yaptım. Sonrasında detaylar için müdür baş yardımcısı ile görüştüm. Eğer yanlış hatırlamıyorsam iki hafta içinde sürecim tamamlanmış ve başarılı bir şekilde işe alımım gerçekleşmişti. Son çalıştığım kurum olan İzmir Özel Türk Koleji'nin başvurumda ise önce insan kaynakları sorumlusu ile kısa bir görüşme yaptım. Ağırlıklı olarak eğitim kurumlarındaki tecrübemi sordu. Sonrasında beni genel müdüre yönlendirdi. Bu yıllar içinde özel eğitim kurumunun en tepesindeki kişi genel müdür olarak anılmaya başlanmış ve artık işe alım süreçleri de insan kaynakları birimi tarafından yürütülmeye başlanmıştı. Günümüzde artık hemen hemen her okulun bir insan kaynakları birimi var ve öğretmen işe alımları bu birim tarafından gerçekleştiriliyor. Kurumun büyüklüğüne ve ihtiyaca göre bu süreç bazen kısa, bazen de uzun olabiliyor. Okullardaki işe alım süreçleri ile ilgili bir noktayı göz önüne getirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi okullar Eylül itibariyle açılır. Yeni seneye de yeni öğretmen kadrosu açısından eksiksiz olarak başlanması gerektiği için tüm işe alımların Ağustos ayına kadar tamamlanması gerekir. Sanıyorum insan kaynakları yönetiminde eğitim kurumlarını, yani eğitim işletmelerini diğer işletmelerden ayıran en önemli farklardan birisi bu. Eğitim kurumlarında çoğunlukla insan kaynağı yönetimi ihtiyaca göre mutlaka dönemsel bazda ele alınması, doğru zamanda başlanması ve tamamlanması gereken bir süreç. Eğer okul büyük ve kalabalıksa, mesela birden fazla kampüs varsa ya da zincir bir okulsa, bu sefer Ağustos sonunda tamamlanması gereken bu sürecin başlaması iyice erkene çekilmesi gereken bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye'de bugün ortalama on üç bin özel okul olduğunu düşünürsek ve bu devinimin hemen hemen tüm okullarda Şubat ayından itibaren başladığı da düşünülürse, gelin hep birlikte birkaç açıdan bu sürece bir bakalım. Eğitim kurumlarında sözleşmeler genellikle Eylül itibariyle başlatılır ve tıpkı diğer işletmelerde olduğu gibi genellikle bir yıllık süreyi kapsar. Eğitim kurumlarında bir sonraki öğretim yılının işe alım çalışmaları Şubat ayı sonu itibariyle başlar. Bu bir sonraki öğretim yılının öğretmen ihtiyacının Şubat ayı itibariyle belli olmasını gerektirir.
Bu ihtiyacı belirlemek için de bir gösterge olan performans değerlendirmelerinin erkenden tamamlanması gerekir. Öğretmen ihtiyacının belli olabilmesi için bir sonraki yılın öğrenci sayısının da belirlenmesi gerekir. Kurumun bir yıl sonra çalışmayacağı öğretmene Şubat ayında olmasa bile yine de olabildiğince erken haber vermesi gerekir. Bu erken harekete geçmenin olumlu yanları olduğu kadar bazı olumsuz yanları da ortaya çıkabiliyor. Olumsuz yanları en aza indirgeyebilmek için tüm bu süreçlerin hepsi çok iyi bir koordinasyon ve organizasyon ile yürütülmeli ve işin içinde olan herkes konuyla ilgili birlikte hareket edebilmelidir. Bir özel okulun, yani eğitim şirketinin yine olmazsa olmazlarından birisi, milli eğitim mevzuatına göre yönergelerle belirlenmiş törenler, kutlamalar ve sosyal etkinliklerdir. Öğrenciyken öğretmenlerimiz tarafından görevlendirildiğimiz Kızılay Kolu, Gezi Kolu, Yeşilay Kolu gibi faaliyetler günümüzde kulüpler olarak anılmakta ve birçok özel eğitim kurumu oluşturulan kulüpleri yirmi birinci yüzyıl becerilerine göre tasarlamakta, akademik başarılarının yanı sıra katıldıkları ulusal ve uluslararası projeler, yarışmalar, yaptıkları faaliyetler, törenler ve kutlamalarla marka değerlerini ve bilinirliklerini artırmaktadırlar. Diğer yandan da işletmede müşteri olarak görünen veliler ile yıl boyunca hem yeni kayıt hem de alınan kayıtların kaybedilmemesi için sürekli olarak iyi iletişim içinde olunmalı, yapılan çalışmalar, başlatılan projeler, yani okula ait her şey düzenli olarak paylaşılmalı ve okul şirketi tıpkı diğer şirketler gibi daima aksiyon içinde olmalıdır. İşte tüm bu süreci de eğitim şirketlerinde genellikle kurumsal iletişim birimi yönetmektedir. Bu birim sürekli müşteri kazanmaya yönelik içerik üretmekte ve kurumun marka değerini hem korumakta hem de bilinirliliğini arttırmaktadır. Eğitim kurumlarında, yani bugünkü adıyla eğitim işletmelerinde oluşmuş olan her birim bence ayrı ayrı incelenmeye değer. Şimdi bir soru sormak istiyorum. Sizce şu anda eğitim kurumlarında bazı birimlerin süreçleri zaman zaman kurumun asıl amacının biraz geride bırakılmasına neden oluyor mu? Ya da kurumun ana misyonu ile uyum içinde hareket etmesi konusunda bazı sıkıntılar çıkıyor mu? Diğer taraftan bu sınırlı sürede sadece iki tanesinden bahsedebildiğim birimlerde çalışanların hangi yetkinliklerde olması gerekir?
Bence eğitim kurumunu tüm birimleriyle işletmeye dönüştürürken buradaki üretimin, kurumun marka değerinin ya da müşterinin tanımının bir insan yetiştirme amacına yönelik olduğunu asla unutmamamız gerekmektedir. Belki de şu soruyu sormalıyız. Bir eğitim işletmesindeki asıl amaç ciroların arttırılıp maliyetlerin düşürülmesi mi, yoksa öğrenim hayatına, iş hayatına, hayatın kendisine ya da bu ülkeye insan yetiştirmek mi? Bu kısa zaman diliminde elimden geldiğince görüşlerimi son kırk yıldır çalıştığım özel okullardaki süreçlerin değişimine göre tespit ettim ve sizlerle paylaştım. Aslına bakarsanız ben sizlere tecrübelerimi aktardım. Bu bilgilerin değerlendirilmesini de bu alanlarda uzman olan kişilere bırakmak isterim. Teşekkür ederim.